Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. MÜSİAD Başkanı Abdurrahman Kaan bu bölümde bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Abdurrahman Bey.
Hoş bulduk Açıl Bey. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı günler olsun inşallah.
Biz de size iyi günler diliyoruz, iyi seneler diliyoruz. Özellikle iki bin yirmi bir yılına girdikten sonra elbette yıldan beklentileri biraz değerlendirmek lazım.
Evet.
Zor geçen bir iki bin yirmi senesi oldu. Dolayısıyla bir yandan Covid on dokuz etkileri, kapanan bir ekonomi, sonrasında kredi genişlemesi hakikaten zorlayıcı bir süreç. Ardından kurda yaşanan yukarı yönlü hareket ve ardından da ekonomi yönetiminde bir değişiklik. Şimdi nasıl bakıyorsunuz bütün bu politika değişimi, dönüşümü sonrasında iki bin yirmi bire?
iki bin yirmi bir yılı e, tabii ki e, ekonomilerde iyileşme yılı olarak bekliyoruz. E, özellikle burada tabii öncelikle iki bin yirmi yılında ki e, bizim özellikle Covid döneminde dünyanın e, bir şok geçirdi biliyorsunuz ilk dönemlerde. Devamı itibariyle de toparlanma süreci. E, ülkemizde de üçüncü çeyrekteki büyüme rakamları ki dördüncü çeyrekte de e, biliyorsunuz Türkiye olarak ciddi bir üretim ve ihracat e, rakamlarımız da açıklandı. Bu süreçle birlikte iki bin yirmi bir yılına baktığımızda özellikle tüm dünyadaki gelişmiş ekonomilerde büyük e, ilk sıralardaki ekonomiler de dahil olmak üzere e, bir toparlama yılı olacağını bekliyoruz. Yalnız burada e, büyümenin ağır topları iki bin yirmi birde ilk ona giremeyecekler. E, çünkü e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri gibi e, bunlardan bahsediyorum. Onlarda sıkıntılar devam edecek. iki bin yirmi birde özellikle Çin'in ve Avrupa'da bir miktar Fransa'nın e, büyüme rakamlarını e, bir miktar yükseleceğini öngörüyoruz. E, bununla birlikte Türkiye'de de özellikle iki bin yirmi yılını yıl sonu itibariyle sıfır nokta beş ile bir arasında bitiren bir Türkiye olarak artıda kapatacağımız için e, önümüzdeki süreçte de Y E P hedeflerine de dahil olmak üzere biliyorsunuz beş nokta sekiz açıklanmıştı. Yani yüzde beş civarında bir büyümeyi de yakalayacağımızı düşünüyoruz.
Peki şimdi Abdurrahman Bey, özellikle ekonomi yönetiminde bir değişiklik yaşandı ve özellikle bunun sonrasında da bir politika değişikliği söz konusu oldu. Yükselen bir faiz söz konusu oldu. Nasıl görüyorsunuz hem ekonomi yönetimindeki değişime hem sonrasında uygulanan para politikasına?
Tabii ki bizim gibi geçmişi kuvvetli kadim bir medeniyeti olan toplumlarda bu tür süreçlerde güçlü liderler ortaya çıkar ve bu liderler gerektiğinde ülke ekonomisi için değişimi, öngördükleri değişimleri yaparlar. Burada bir olumsuz bir yön yok. Ama değişim sonrası özellikle sürece baktığımızda şu anda Merkez Bankası'nın tekrar itibarlı bir şekilde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte yaklaşım olarak da özellikle reform süreciyle ilgili çıkışların hem ülke gündeminde, dünya piyasalarında da olumlu karşılandığını da söyleyebiliriz ki bunu G D S primlerinde de görebiliyoruz. Aynı şekilde özellikle tabii faizin, faizin artması bir ülke için ve aynı zamanda bizim camiamız için uygun bir şey görmüyoruz. Ama bu süreçte özellikle yatırım çekme açısı, açısından ve e, bankalarda bulunan e, mevduatların da aynı şekilde piyasaya arzı açısından bu süreçte doğru hareket edildiğini de söylemek istiyorum.
Bir iş dünyası temsilcisi olarak Merkez Bankası'nın kararları sonrasında artan faiz mi yoksa daha önceki dönemde yükselen ve çok sert hareket etmiş olan kur mu sizin açınızdan hareket etmekte daha engelleyici?
Biz şöyle bakıyoruz, her ikisi de bizim için e, uygun değil. Yani çünkü faizin artması, kredi maliyetlerinin artması o ülkede yatırımların önünü tıkar. E, dövizin e, aynı şekilde yükselmesi de özellikle enflasyona neden, e, neden e, olduğundan dolayı aynı zamanda da yatırımlarda yurt dışından aramalı ithalatımız var biliyorsunuz. E, ciddi şekilde yüzde yetmiş beşe yakın aramalı ithalatı yapıyoruz. Bunların da maliyetlere etkisi oluyor. Onun için burada asıl söylenmesi gereken Açıl Bey şu: Türkiye'de yerli milli üretim ve üretime dayalı ekonominin arttırılmasına yönelik olarak teşviklerle bunun bir an önce e, devletin de özellikle bu süreçte biz de Hazine Maliye ile bu konuları konuşuyoruz. Bunun önünü e, açtığımız takdirde ki şu anda ihracatın artması da bunu gösteriyor ve aynı zamanda e, yatırım teşvik belgelerinin artması da e, insanların yatırım iştahını arttırdığını gösteriyor. Bu bağlamda biz her ikisinin de burada tercih e, etmeyeceğimizi söylemek istiyorum.
Teşviklerden bahsettiniz. Beklediğiniz, özellikle şunların öncelikli olması lazım dediğiniz neler var?
Tabii teşviklerde e, biz e, tabii artması konusuyla birlikte teşviklerin verimliliğini de konuşuyoruz. Desteklerin verimliliğini de konuşuyoruz. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti olarak ciddi e, teşvikler veriliyor. Fakat bu teşviklerin doğru şekilde kanalize edilmesi ve değerlendirilmesini biz daha önemli buluyoruz. Bu bağlamda baktığımızda özellikle rekabet açısından uluslararası e, camiada e, e, üretim yapan e, bir ülkenin bir sanayicisi olarak şunu da söylemek istiyorum. Burada e, bizim lokomotif olacak ürün gruplarındaki nitelikli e, ve katma değerli ürün üreten firmalarımızın e, daha çok desteklenmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Ama bununla birlikte KOBİ'ler aynı zamanda bizim E, biliyorsunuz iki milyona yakın üretim alanında KOBİ'miz bulunmakta. Bunlar da ekosistemi desteklediği için e, bunların da içinden e, bu katma değerli sektörlere üretim yapan KOBİ'lerin de desteklenmesini, bunların da kurumsal check-up yapılarak aynı zamanda eksiklerin de giderilerek hareket edilmesi verimliliği arttıracağını düşünüyoruz. E, bu şekilde hareket ettiğimizde, çünkü Türkiye Ar-Ge konusunda da özellikle teknoparklar, bilişim vadileri birçok alanda da ciddi çalışma yapan girişimcilerimiz de var. Yani bunlara karşı değiliz. Girişimcilik artsın fakat artık bunların verimliliğine göre de destekler verilsin.
Peki Abdurrahman Bey, bu çok önemli bir mesele. Teşvikler ve teşviklerin verimliliği konusu. Çünkü hakikaten çok farklı alanlarda birçok teşvik veriliyor. Birçok vergi istisnası uygulanıyor. Fakat bunlar doğru alana doğru şekilde gidiyor mu? Onların ölçümünü yapmak, verimlilik ölçümünü yapmak çok kolay değil. Bu ölçüm nasıl yapılacak? Biraz önce dediğiniz ki nitelikli ve katma değerli üretim yapan sektörler ya da işletmeler. Bunu neye göre ve ne şekilde belirleyebiliriz? Bir de bu mesela bazı sektörler var, bunlar katma değerli ve nitelikli üretim yapıyor ama bir kısım üreticiler de bunlara üretim yapıyor.
Şimdi,
Nispeten daha düşük katma değerli olmakla birlikte.
şimdi şöyle, biz bin seksen bir ilde seksen sekiz noktada faaliyet gösteren bir sivil bir sermaye platformuyuz. Burada sahada sahadan gelen bir kişi olarak da ifade etmek istiyorum. Nasıl olacak? Aslında e, üretim açısından, üretim satış biliyorsunuz e, ihracat, yani hem yurt içi hem yurt dışı ile ilgili olarak e, bunların üç ayağı var. Şimdi burada genelde Türkiye'de e, KOBİ'ler dahil olmak üzere sanayicilerimizin de üretim konusunda iştahı var. Sadece işçi ile işveren arasındaki sıkıntılarımız var. Bunları hallettiğimiz takdirde iştah konusunda hiçbir sorunumuz yok. E, Kırsal kalkınma ajanslarımız var. Kırsal kalkınma ajanslarımızda yaklaşık yirmi altı tane ajansımız var. Bunlar da sahadalar. E, geriye kalıyor bunun satış, pazarlama ve e, reklamla birlikte uluslararası adı ihracat kısmı kalıyor. Şimdi burada firmalarımızın e, özellikle e, Ticaret Bakanlığımıza da yapmış olduğumuz toplantılarda da ben ifade ediyorum. Türkiye'de bir mekansal planlama, e, mekansal e, yeni sanayi bölgelerine ihtiyaç var. Bunlar da ağırlıklı olarak orta ölçekli sanayi bölgeleri. Çünkü Türkiye'nin sizin de belirtmiş olduğunuz KOBİ'lerin genel itibariyle küçük sanayi sitelerinde üretim yaptıklarını görüyoruz. O S B'lerde de yaklaşık yüzde altmış civarında bir doluluk var ve bunların bir kısmının da depo olarak kullanıldığını biliyoruz. Peki yapmamız gereken nedir?
E, bu e, küçük orta, e, KOBİ'lerimizi, ölçekli KOBİ'lerimizi ortaya getirecek yeni sanayi sitelerine ihtiyacımız var. Bunu yaptığımız takdirde ciddi bir şekilde üretimin arttıracağını, arttırılacağını, istihdamın arttırılacağını düşünüyorum. Çünkü sahadan e, ciddi veri alıyoruz biz bu konuda. Devam itibariyle de e, buradaki firmalarımızın içerikte nitelikli eleman ihtiyaçları var. Biliyorsunuz bu konuda e, Türkiye'de gerekirse de e, özellikle yazılım, otomasyon, yani sanayi dört sıfır gibi ifadeleri bir miktar e, biz geride bıraktığımız için daha ileriye yönelik olarak direkt çözüm odaklı çalışıyoruz. Bunları e, geliştirmemiz gerekiyor. Yani her bir iş yerin e, sahibine bir nitelikli beyaz yakalı bir kişiyi bölgesel olarak planladığımızda, çünkü batıdan doğuya da beyaz yakalı gitmiyor Açıl Bey. O bakımdan biz yerinde doğudaki üniversitelerimizde yeni trendlere göre, yeni alanlara göre e, iş kollarındaki e, nitelikli insanımızı özellikle meslek yüksekokullarında e, bu alanda yetiştirebilirsek, yani çok kısa zamanda üç dört yıl içinde, çünkü bu olmazsa olmaz bizim görüşümüz. Ee, Anadolu'da da, e, Doğu'da da, Batı'da da, Kuzey'de de her türlü üretimi yapacak aslında üretici e, firmalarımız bulunmakta.
Yine Abdurrahman Bey, önümüzdeki dönem açısından verilmiş olan bazı teşvikler ve destekler var. Bunların sürdürülebilirliği ve nereye kadar devam ettirileceği de soru işareti. Bu konularda sizin görüşlerinizi de ben merak ediyorum açıkçası. Örneğin çeşitli vergi kolaylıkları, devlete olan borçların yeniden yapılandırılması, kısa çalışma ödeneği gibi atılan adımlar ve hamleler vardı. Bunların devamı konusunda bakışınız nedir?
Ben bunları devamından yanayız. Çünkü e, bunu da ilk baştan Mart'tan itibaren geçen sene Covid salgın sonrası süreçte biz de özellikle istedik. Tabii şu var, e, hizmet sektörü var, üretim sektörü, imalat sektörü var. E, ve bunların beraber e, özellikle e, piyasalarda, parakende sektöründe de hareket ettiği alanlarımız var. Burada hizmet sektörünün özellikle e, bu dönemde çok daha fazla e, zarar gördüğünü düşündüğümüzde bu taraflara bir miktar daha desteğin devam etmesi gerekiyor ki bu iki bin yirmi bir yılının Nisan aylarına kadar devam etmesini ben öngörüyorum. Bununla birlikte e, diğer imalat ve üretim sektöründeki kısımda ise e, özellikle altyapı konusunda, yani firmalarımızın e, şu anda arsa ve e, biraz evvel de bina, e, belirttiğim gibi mekansal açıdan ihtiyaçlarını giderecek üst yapı konularında bir miktar daha özellikle uzun vadeli, nasıl şöyle örnek vereyim, TOKİ konutta uzun vadeli iş, konut iş, edindirme e, çalışması yapıyorsa biz de diyoruz ki iş yeri edindirme, yani uzun vadeli iş yeri edindirme kısmında da bir miktar desteklersek, burada çünkü asıl olan firmalarımızın sermaye yapısıdır. Firmalarımızın sermaye yapısı güçlendikçe bu sürdürülebilirlik dediğimiz kısmın daha iyi bir şekilde yöneteceklerini düşünüyoruz. Yani burada asıl olan kısım burası. Çünkü imalat iştahı, üretim iştahı gerçekten var. Parakende sektörüne de baktığımız zaman bunun içinde özellikle işte belki Covid salgın sonrası durumda parakende sektörünün bazı alanlarında, mesela tekstilde bile bunu yaşıyoruz. Sıkıntılar olabiliyor. Buradaki üretim yapanların da yeni trend e-ticarete ve dijital pazarlama yönelik bir miktar daha onları yönlendirici destekler olursa onların da bu süreçten e, hızlı bir şekilde kalkmasını sağlayabilir ve uluslararası alanda ihracata yönlendirmiş oluruz.
Peki Abdurrahman Bey, yine birkaç önemli nokta daha var. Bunlardan bir tanesi elbette iş dünyası temsilcilerinin bir bölümünün, özellikle de KOBİ'lerin beklediği, istediği unsurlardan biri. Kredi yapılandırmalarda bir miktar daha avantaj sağlanması, vergi borçlarının haricinde de önümüzdeki döneme dair bir takım esnekliklerin sağlanabilmesi. Bununla birlikte yine belli ölçüde matrah artırımı gibi, kasa borçları gibi unsurlarda da vergi düzenlemelerinin getirilmesi. Buralara sizin bakışınız nasıldır?
Şimdi netice itibariyle biraz evvel bahsettim. Yaklaşık on bir bin üye, altmış bin şirketi temsil eden bir sermaye platformu başkanı olarak, yani bu biraz evvel söylediklerinizin tamamını bu süreçte e, biz e, aynı zamanda Hazine Maliye Bakanımızla da birlikte görüşerek e, bunların tamamında e, şeylerin, firmalarımızın istekleri olduğunu ben de belirtmek istiyorum. Tabii burası ne için? E, Açıl Bey, özellikle şurada iki üç ay çok önemli. Bu iki üç ayı biz atlattığımız takdirde e, bundan sonraki süreçte firmalarımız, çünkü e, ertelenen ödemelerinde e, zamanı geldi. Fakat özellikle hizmet sektöründe henüz bir açılma yok. Biliyorsunuz hafta sonları e, yasaklar var. E, bu sürecin devam etmesi gerekiyor. E, ve onları da yaptığımız takdirde burada e, devletimiz de zarar etmeyeceğini düşünüyorum. Özellikle e, firmalarımızın bu yapılandırmalardan dolayı da e, çünkü bizim insanımız şunu iyi biliyoruz. E, devletine bağlı, borcunu ödemek isteyen e, ve ileriye dönük bakan bir yapımız var. O bakımdan burada bu süreci bu şekilde halletmemiz lazım.
Diğer yandan elbette bir de fiyatla, fiyatlama davranışları meselesi var. Bu konuya bakışınızı da merak ediyorum. Çünkü özellikle üretimden çok bahsettiğiniz için üreticiler tarafında kur yükselişi artı ham madde tarafındaki yukarı yönlü hareketler ister istemez buralardaki marjları etkiliyor. Buradan da geçişkenliğin giderek tüketici enflasyonunun arttığını görüyoruz. Bu taraf için ne söylersiniz? Üreticiler buralardaki artışlara karşı kendilerini ne kadar koruyabiliyorlar? Buralarda ne yapılabilir?
Şimdi bizim yaklaşık bir yıl önceki açıklamalarımız var. Yani biz süreci iki bin yirmi birde de yirmi ikiyi de gözeterek hareket ediyoruz. Şimdi bir yıl önceki açıklamalarımızda özellikle e, önümüzdeki süreçte iki bin yirmi bir yılı Mart ayına kadar açıklamalarımız oldu. Ne, neydi bunlar? Dünyada emtia fiyatlarının artacağı ile ilgili olarak. Bu sadece Türkiye'nin iç meselesi değil. Yani e, bugün ham madde fiyatları dediğimiz kısımda özellikle uluslararası alandaki dünyadaki biliyorsunuz bu daralmayla birlikte özellikle lojistik maliyetlerinden tutun üretim maliyetlerine kadar, çünkü fabrikalarda istenilen kapasitelerde çalışmadıklarından dolayı birçok giderde artış oluyor ve bunun da en önemli kısmı ham madde fiyatlarına direkt yansıması şeklinde oluyor. Ve şu anda bile mesela konteyner fiyatlarında dört kat artmış durumda. Ee, özellikle doğudan gelen konteynerlerin. Çünkü neden? Üretim doğuda. Fakat doğu ham maddeyi alıyor, bu tarafa satıyor. Ama siz ona satacağınız e, konteyneri bulmakta zorlanıyorsunuz. Şimdi bu tür e, süreçlerle birlikte Türkiye'de aynı zamanda bizde de bu tür sorunları biz yaşıyoruz. Bunun düzelmesi, tabii ki enflasyona etkisini siz soruyorsunuz. Enflasyona bunun etkisi tabii ki olacak ama burada Türkiye'deki içerideki maliyetlerimizde e, mesela gıda sektöründeki artışlar, e, hizmet sektöründeki artışların tamamı uluslararası piyasalardan kaynaklanan unsurlar. Ama bununla birlikte bizim e, geçmişten gelen, yani diyelim ki e, düşük kurun e, olduğu dönemlerde e, sanayicilerimizin ham madde temini konusunda dışarıya bağlı olarak bir e, dönemi sürdürmesi bugünlere tabii ki bizi getirdi. E tabii bir lokomotifi düşünün. Hemen bir kerende ayağa kalkması mümkün değil. Onun için söze başlarken ifade etmiş olduğum milli ve yerli üretim konusunda e, üretim sahalarının açılması konusu bizim bu süreçte en büyük kazancımız olacak. O bakımdan bu, bu alanın desteklenmesini ben özellikle belirtmek istiyorum. Yani enflasyon rakamları on dört nokta altı olarak e, yıl sonu itibariyle belirlendi. Ama tabii ki birçok alanda daha yüksek enflasyonu biz gördük. E, ama bundan sonraki süreçte e, daha sürdürülebilir, düşük volatilite içeren bir büyüme rakamlarıyla biz bunu e, oturtacağımızı düşünüyorum.
Abdurrahman Bey, çok teşekkür ediyoruz size kıymetli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için ve bu görüşlere eşliğinde biz de Finans Merkezi'nin sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa bir araya gideceğiz. Sonrasında saat başına Gözde Kuyumcu kapanışa doğruyla karşınızda olacak. Hoşçakalın.